Nasıl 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 güzelsin sen kızım ya. Allah Allah. Nasıl güzel üretiyorlar bunları da, nasıl renklendiriyorlar. Akıl alır gibi değil. Arkadaşlar merhabalar. Evet, böyle güzelliklerle videoma bir giriş yaptım. Ankara yolcusu bu kızlarım ve kargoya vermeden önce, kargo işlerine başlamadan önce sizlerle şöyle bu güzellikleri paylaşmak istedim. Şimdi neler gönderiyoruz? Hadi bakalım. Şimdi bakın. Şuna biz e, Murat'la öldük bittik yani. Böyle bir güzellik gerçekten olamaz. Böyle bir kızımız gidiyor arkaya. İsmi nedir arkadaşlar? İsmi Echeveria Noble. Evet, bunları bir şekilde yapraklarına ya da dallarına yapıştıracağım. Evet, alttan dalına yapıştırırım. Şöyle Echeveria Noble'miz. Ay, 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 ay. Evet. Sonra neyimiz var sırada? Şöyle isimleri ben şurada karşımda dursun da. Echeveria Blue Bird'imiz var. Şöyle bakın. Anam şu gözükmesin ya. Videomda çirkin çirkin şeyler olmasın ya. Evet, süpürgemizi şöyle kenara alıyoruz. Echeveria Blue Bird. Evet, bakın şu güzelliğe bir. Şöyle. Ah, muazzam bir şey. Sonra Echeveria e, hangisi bu? Loaensis olması gerekiyor. Şöyle bir Echeveria Loaensis'imiz var. Bakın. Sonra şöyle e, Setosa'mız var. Setosa Rundelli. Echeveria Setosa Rundelli. İki parça. Şöyle yağmur damlacıkları gelmiş biraz. Ee, bu arkadaşımız e, ice olan galiba. Evet. Echeveria e, Ice Cips Variegata diye bir tür. Bundan çok güzel bir şekilde sattık biz. Hatta varsa yeniden sipariş vereceğiz. Bir de şöyle bir kızımız var. Bu da Raspberry. Şöyle dökülenlerini falan sepetine ekleyeceğim.
Şu küçükleri buraya her kopan dalı ekliyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, Ankara yolcularının ikinci sepetindeyiz. İkisi de aynı. İki sepette aynı arkadaşımıza ait. Şöyle e, kimdir bu? Sunset Peony, Enfat diyorlar. Hatta Peach Bright e, Variegata diyenler de var. Hemen şöyle. Evet, Peach Bright Variegata bence de bu. O Peach Bright, bu da Variegatası. Şöyle iki adet güzelliğimiz. Sonra e, şu kim? E, bilmiyorum. Rolly bu. Tamam. Blue Elf bu. Ne diyelim? Hiçbir şey demeyelim. İsim vermiyorum. Böyle bir güzelliğimiz var arkadaşlar. İsim konusunda zayıfım biliyorsunuz. Şöyle bir kocaman bir Echeveria Rolly. Ya şunun bir güzelliğine şöyle bir bakar mısınız? Şöyle bir gözleriniz bir bayram etsin arkadaşlar. Sonra böyle bir güzelliğimiz var. Böyle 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 böyle. Böyle. Sonra da böyle bir Luella Variegata'mız var. Ne derler? Kafam kadar derler ya. Tam da o, öyle bir şey işte. Kafam kadar bir şey. Evet, gördüğünüz gibi bu güzellikler. Nasıl video çektim onu da bilmiyorum. Vallahi artık bilemiyorum. Bu güzelliklerimiz. Evet, şöyle köklerine yapıştıracağım bu isimleri. Ankara'ya gidecekler. Mutluluk götürsünler. Şöyle güzel günlerde arkadaşım, güzel günlerde büyütsün inşallah dedikten sonra hadi size şöyle bir balkon turu yaptırayım ben. Hava yağmurlu ve bulanık olduğunda ürünlerin resimleri güneş olmadığında çok güzel gözüküyor. Gerçekten net ve pürüzsüz bir şekilde çekim oluyor. Bakın trompet pinklerim, peach bright'larım. Şöyle ekveriyalarımız tam anlamıyla bunlar bir önceki e, sattığımız ürünlerden gayet güzel kök yapmışlar. Bunların altlarına böyle ben kaldırıp kaldırıp bakıyorum. Şöyle bir aşk yaşıyorum. Sonra tekrardan böyle bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Bunlara iki aydan beridir arkadaşlar. iki aydan beridir hiçbir şekilde bir damla dahi su vermedim. Onu söyleyeyim size. Yine de bakın kupkuru toprağın üstünde köklenmeye devam ediyorlar. Ekveriyaları biraz sudan e, şey tutuyoruz, uzak tutuyoruz. Şu kızlarım <laughs> ya, Allah'ım ya, paradoks arkadaşlar. Bu aralar paradoks çok revaçta, çok güzel. Henüz satışa falan çıkarmadım. Bunu çıkarmayı da düşünmüyorum. Çünkü ben çok aşırı derecede seviyorum bunları. Bu setosalar e, bizlerin ilk ekveriyalarından. Bu hobiye başladığımızda çok sevdiğimiz bir türü, ben hala çok seviyorum. Hani hep söylüyorum ya, bazı türler vardır. Hiç satılmadığında hiçbir şekilde ne üzülürüm, ne bir şey yaparım. Balkonumda içimi ısıtsın, gönlümü şenlendirsin, kalbimi ısıtsın derim. Bu da öyle bir şey. Benim kalbimi ısıtacak bir tür. Bunlar dondiklerimiz, opelinalarımız dondik. Evet. Oraya bir tane şey karışmış. Bu arada aynum karışmış. Onu da yağmura atalım arkadaşlar. Çünkü aynumlara yağmur suyu bol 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 e, vermeye çalışıyorum. Şöyle şuraya köşeye koyayım. Yağmur suyu alsınlar. Aynumlar gördüğünüz gibi buradan şöyle balkonun buradan ne alırsa artık yağmur suyu almalarına gayret ediyorum. Çünkü aynumlar suyu seviyorlar. Biraz erken geçtiler yaz moduna. Bu Mona Lisa kızım çok erken karardı. Yaz mevsiminde kararıyordu. Ee, biraz böyle bir e şunun güzelliği de yani ne diyeyim ki bilemedim şimdi. Böyle işte arkadaşlar. Şurada yerlilerimiz var. Arkadaşlar yerli ürünler. Evet. Ee, bu Begonvil'i Murat kesinlikle canlanmaz diyor. Ee, mor bir rengi vardı. Ben çıkmadık canda bir umut hesabı. Su sümbülüm e, harekete geçene kadar, yeni yaprak verene kadar burada böyle bu şekilde şans vereceğim. Dursun bakalım biraz daha, sonrasında bakarız, atarız. Bun, bunlar e, aynı kiviler arkadaşlar. Bu aralar bu güzelliklerle ben aşk yaşıyorum. Hiç abartmıyorum gerçekten. Şöyle bakar mısınız güzelliklere? Şöyle bir bakar mısınız teyzeleri ya? Şunun bir güzelliğine bir bakar mısınız ya? Maşallah kızlarıma benim. Ee, evet, ekveriyalarımız burada. Bir kısmı da yine. Bu arkadaşlara dün Instagram'a bir reels çekimi yaptım. Şöyle yine çakılın üzerine e, ekledim. Biraz çakıllı toprağı daha çok seviyorum ekveriyalarda arkadaşlar. Eleme yapıyorum. Aynumlarda normal toprak kullanıyorum da ekveriyalarda biraz eleme yapıyorum yani. Bilmiyorum, çakıllı toprak daha çok seviyorum ben. Böyle luellalar burada satılmazsa yine dikilecekler bir şekilde. Şunun ismi Blue Minima değil bu arada. Bunu düzeltmemiz lazım Murat Bey. İzleyince lütfen. Evet, bunun ismini düzeltiyoruz.
Evet, şöyle kalanşolarım fantastik. Kalanşo fantastik arkadaşlar. Bunları öyle kendime diye aldım. Hemen alayım satayım kafasında almadım işin gerçeği. Böyle bir balkonuma e, böyle bir renk katsın. Böyle kalbimi ısıtsın istedim. O yüzden öyle güzellik olarak balkonumda kalsınlar. Satış olarak henüz hiçbir yerde paylaşmadım yani. Paylaşmayı da düşünmüyorum. Bunlar devasa büyüklükte ekveriyalarımız. Evet, tarla karpuzu. Şöyle bakın blue elflerim var burada. Bunlar da yeni ithal blue elflerim. Gördüğünüz gibi yüz T L, yüz elli ve iki yüz T L'lik fiyatlar. Şu en büyüğü elimdeki. Ben bunu dikmiştim aslında saksıma. Murat mı çıkarmış artık bilmiyorum. Çok sevmiştim çünkü. Bakın şöyle rollilerimiz var. Biraz önce Ankara'ya gidiyor demiştim ya. Böyle kocaman bir şey. Böyle bakın iki yüz T L'lik fiyatlar bunlar. Gerçekten çok güzel ve uygun bence. Öyle işte. Ay şu bir göz kırptı. Sukuley beni çek diye. Hadi bakalım arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.